Kainatı kim yarattı? Allahu Teala. Bizi kim yarattı? Allahu Teala. Bu mülkünde nasıl tasarruf edeceğimizi bize indirdiği kitaplarla, ki son olarak Kur'an-ı Kerim inmiştir ve onun tercümanı olan Peygamber Efendimizle nasıl tasarruf edeceğimizi, dünyada nasıl yaşayacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi, nasıl muamele edeceğimizi bize öğretiyor, beyan ediyor. Bu da medresede okunuyor ancak. Tekkede okunuyor ancak. Nerede medreseler şimdi? Nerede tekkeler şimdi? Lazım değil zannediyorsunuz değil mi cemaat bunlar? Öldük sonra dosyanız boynunuza asılmış, mevzuna çıkacaksınız. Size her şeyi soracak. Her şeyi isteyecek sizden. Hiçbir şeyi yerli yerine yapmış değilsiniz. Çünkü bir hocaya danışmıyorsunuz. Kendi kafanızda, yani anlayışınıza göre hareket ediyorsunuz. Bu ise yanlış oluyor.